Vay. Bakıyorum ev işlerine de el atmışsın.
Ne yapayım? Hakkınız ödenmez.
Ah. Allah seni alan yaşadı.
Ne sandın? Mutfakta aşçı, haremde cariye, salonda da son ütücüyüm.
O zaman şu mutfaktaki aşçıyı görelim bakalım. Bize bir çiğ börek yapsın.
Of çiğ börek.
Annem ne güzel yapardın değil mi?
Evet. Yapabilir misin?
Ay ayıp ayıp, eviniz kız kaynıyor. Her çeşidinden maşallah Yiğit Efendi, değil mi? Gül olsun, Kübra olsun. Yine benden medet umuyorsunuz.
Hadi canım sen ütüyü ara ver, çiğ böreği yap, sonra devam edersin.
Oldu canım, başka emrin? Ay şuna bak ya. Var mı on?
Var, hepsi var.
<laughs> Yoğurt.
Var.
Ben de istersen göster ona.
İyi tamam hadi. Al çiğ börek. Yürü.
Aa, Neriman abla, ne bu süs?
Ay yok canım, ne süsü. Öyle iki maşa attım saçıma. Bora gelecek de hep birlikte bir akşam yemeği yiyelim diyoruz. Ailecek.
Aa, akşam mı kaldı kız? Sahura mı geliyor Bora?
<laughs> Yani evet biraz geç oldu tabii ama e biliyorsun Bora Avrupa'yı çocuk. <laughs> Onlar geçiyorlar yemeklerini, ne yapacaksın? Geç deyince e senin de bu saate kadar o evde olman doğru mu Derya? Yani sonuçta genç kızsın. Bekar adamlarla bu kadar dolaşma. Adın çıkar.
Aa, Allah korusun çıkmaz. Sibel'in adı çıkmadıysa benim adım da çıkmaz. Sonuçta o da Bora ile dolaşıyor. Bak geldin, iyi insan lafın üstüne gelir.
Ay, hoş geldiniz.
Anne içeri gir.
Aa, Neriman ablacığım senin damat selamsız bandodan çıktı.
Sibel, nereye gidiyor Bora? Ha ekmek falan almaya gittiyse söyle, ben hepsini aldım. Beyaz ekmek aldım, tam tahıllı aldım, francalı aldım. Çağır gelsin.
Anne gir içeri, Allah'ını seviyorsan gir.
Ama gir. Tamam.
Bitmez bu ekmek davası. Ay sinirlenme sen de. Yani Beşik'teki hesap her zaman çarşıya uymuyor biliyorsun.
Çok komiksin Derya'cığım ama gerçekten şu an stand-up gösterisi çekecek keyfim yok. İyi geceler.
Ay bu ne gerginlik ya.
Sibel, Bora niye gelmedi kızım?
Acil işi çıktı anneciğim.
E ama o kadar hazırlık yaptım.
Anne Bora sana kesin geleceğim dedi mi? Sen oldu bittiye getirip çocuğu mecbur etmeye çalıştın.
E ne yapayım? Baktım senin becerip de bu işi bir hal yoluna sokacağın yok. Bari ben çocuğu çağırayım, şöyle ailecek bir akşam yemeği yiyelim. O da işin ciddiyetine aysın artık istedim.
Şuna bak. De pahalısından almışsın.
Kızım, ne olacak bu işin sonu? Ha? Bak çocuk her gün kapıda. Ailesi ne zaman çalacak kapımızı? Ay ne zaman isteyecekler seni Sibel?
Anne sen rüya görüyorsun. Çocuk geçen gittiğimiz yerde babasını gördü diye kaçırır gibi çıkardı beni mekandan. Babasıyla tanışmayayım diye. Ne istemesi, ne evlenmesi Allah aşkına ya.
Bana bak. Söyle ona, niyeti ciddi değilse semtimize bile uğramasın. Ben öyle elin zengin çocukları gezip tozup da kapıya bıraksın diye yetiştirmedim kızımı.
E, fakirler ciddi düşünüyordu. Onu da sen istemedin. Sen zorlamadın mı beni Emir'den ayrılıp Bora'yla görüşmeye? Sonuç ortada.
Bana bak, ben dünyayı başına yıkarım onun, anladın mı? Başına yıkarım. Öyle her kuşun eti yenmez efendim. Benim kızım başka kızlara benzemez, o kadar.
Tamam anne lütfen. Lütfen karışma bundan sonra. Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.